Yardım faaliyetlerine devam eden Mardin Umut Kervanı Ekim ayı yardım raporunu açıkladı. Mardin Umut Kervanı toplamda 1091 kişiye yardımda bulunurken Afrika'da da 4 su kuyusu açtı.
Hayırseverlerin desteğiyle yetim ve muhtaçlara yardım faaliyetlerine devam eden Mardin Umut Kervanı, Ekim ayı faaliyet raporunu açıkladı. Mardin Umut Kervanı Başkanı Fatih Akman, yapılan yardımlarla ilgili faaliyet raporunu düzenlediği basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaştı.
Kıymetli kardeşlerimiz, Mardin Umut Kervanı'nın Ekim ayı faaliyet raporunu inşallah size sunacağız. 119 aileye 23.000 TL değerinde gıda yardımında bulunduk Ekim ayında. Yine 165 aileye 2475 TL değerinde ekmek yardımında bulunduk. Mevlid Kandili münasebetiyle Afrika ve Asya'da toplamda 700 kişiye mevlüt yemeği verdik 17.500 TL değerinde. 4 su kuyusunu bu ayda açtık. Eylül ayında da 4 su kuyusu açmıştık. Bangladeş'te 4 su kuyusunu 21.400 TL değerinde açtık. Yine 2 kurban vekalet usulüyle Afrika'da kesildi. 100 Kur'an-ı Kerim'de yine aynı şekilde hayırseverlerimizin desteğiyle Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı olan yerlerde dağıtıldı. Toplamda 1091 aileye ve kişiye 70.875 TL değerinde aynı ve nakdi yardımda bulunduk.
Akman, Ekim ayında hem Mardin yerelinde hem de yurt dışında birçok yardım faaliyetlerinde bulunduklarını söyledi. Hayırseverlere çağrıda bulunan Akman, hayırseverlerin kendilerine ulaştırdıkları yardımları dağıtmaya devam edeceklerini belirtti.
Allah'ın izniyle hayırsever kardeşlerimiz bize ulaştıkları takdirde iyiliklerini yetim ve muhtaçlara ulaştırmaya devam edeceğiz. Allah kabul etsin inşallah. Rabbim yerini doldursun. Karşılığına cennetler ihsan etsin. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.